Klas Foto kanalından hepinize selamlar. Bu videomuzda sizler için Insta360'ın ACE Pro modelini inceliyoruz. Sizlere öncelikle Ace Pro'nun kutu içeriğinde neler var onlardan bahsedeceğim. Tabii ki Ace Pro'nun body'si, bataryası, bir adet standart mount'u, bir adet esnek ve yapışkan mount'u, bir adet Type-C'den Type-C'ye kablomuz çıkıyor. Son olarak da kullanım kılavuzumuz. Hayatımızın her anında tüm aksiyonu ACE Pro 8K aksiyon kamerası ile kaydetmek mümkün. Bu kompakt, kullanımı kolay aksiyon kamerası seyahat ederken, aksiyon videoları çekerken veya vlog çekerken her yere monte edilip taşınabiliyor.
Insta360 Ace Pro'nun vlog çekenler için çok uygun bir kamera olduğunu söylemek istiyorum. Bunun başlıca birkaç sebebi var. Öncelikle taşınabilir, hafif ve kompakt bir cihaz olması yanınızda rahatlıkla taşıyabilmenizi ve seyahatlerinizde rahatlıkla vlog çekebilmenize çok yardımcı oluyor. İkincisi ise bence çok büyük bir artısı olan dönebilen ekranı sayesinde kendinizi görebiliyor olmanız. Şu anda kadrajımı tamamen görebiliyorum ve istersen bu şekilde değiştirebiliyorum. Son olarak eklemek istediğim şey ise sesin tamamen INSTA360 ACE Pro üzerindeki kendi mikrofonuyla kaydediliyor olması arkadaşlar. Şu an ekstra bir mikrofon kullanmadım. Dinlediğiniz ses sadece body'sinde bulunan mikrofonla kaydettiğimiz ses.
1/1.3 inçlik sensörü sayesinde 8K 24 kareye kadar çözünürlük yakalamamıza olanak tanıyor. Otomatik HDR modu ve üstün düşük ışık performansıyla canlı, gerçekçi renkler yakalayabiliyoruz. Geniş açılı lensi sayesinde tam 151 dereceye kadar görüş alanı yakalamamıza olanak tanıyor. Ayrıca bu lensin en can alıcı noktası birinci sınıf lens üreticisi olan Leica ile birlikte geliştirilmiş olması. Insta360 ile ortaklık kuran Leica, optik tasarım ve son teknoloji görüntüleme alanındaki efsanevi uzmanlığını Ace Pro'ya aktardı. Ace Pro mobil uygulaması ile birlikte bizlere çektiğimiz görüntüleri yapay zeka desteğiyle düzenleyip sıkıcılıktan çok uzak görseller elde etmemiz için yepyeni bir algoritma da sunuyor. AI Warp efekti. Videolarınıza dinamik bir dokunuş eklemek için yapay zekanın gücünü kullanıyoruz. Ace Pro'nun arkasında bulunan 2.4 inçlik dokunmatik özellikle canlı bir ön izleme ekranı bulunuyor. Ekranı öne veya arkaya bakacak şekilde kullanılmak üzere yukarı döndürebiliyorsunuz. Ayrıca ön tarafta etkin ayarları görebilmemizi sağlayan 0,7 inçlik bir ekranı da bulunuyor.
Flow State stabilizasyonu ve ufuk kilidi özellikleri ise bize en zorlu ve sarsıntılı koşullarda akıcı ve stabil videolar çekme imkanı sunuyor. Uzun ömürlü pili hızlı şarjı desteklerken bizlere 4K 30 karede 90 dakikaya kadar, 1080 piksel videolarda ise 2 saate kadar bir çalışma süresi sunuyor. Pili yalnızca 22 dakikada %80'e kadar hızlı şarj edebiliyoruz veya 46 dakikada tamamen doldurabiliriz. Yani toparlamam gerekirse kolay kullanım, hızlı düzenleme ve paylaşma yöntemiyle bir aksiyon kamerasının neler yapabileceği konusunda yüksek beklentileri olan kişiler için çok ideal bir kameradan bahsediyorum. Peki bu kamera ile neler mi çekebilirsiniz? İşte cevabı. Yüksek çözünürlük performansı bize zengin, keskin, canlı fotoğraflar ve videolar sunuyor. Aksiyon kamerası kullananlar bilir. Genellikle bu kameraların düşük ışık performansı pek de tatmin edici olmuyor. Ama Ace Pro artık bunu büyük sensörü sayesinde aşmış görünüyor.
Şu anda İstanbul'un karanlık bir sokağında Ace Pro'nun Pure Video özelliğini test ediyorum. Biliyorsunuz Pure Video özelliğinde gece performansı çok daha iyileştirilmiş şekilde sunuluyor bizlere. Sadece sokak lambalarının, dükkan ışıklarının olduğu bir yerdeyiz ve görüntü bu şekilde şu anda.
Peki ağır çekim ihtiyacımızı nasıl karşılıyor? Tabii ki 4K 120 kare video kaydı ile pürüzsüz ve keskin görüntüler çekebiliyoruz. Video özelliklerinin yanı sıra 8064'e 6048 boyutunda 48 megapiksel fotoğraflarda çekebiliriz. Yüksek çözünürlük ve tatmin edici renk doygunluğuna artı olarak DNG, JPEG veya RAW formatları arasında seçim yapabilirsiniz. Ace Pro özellikle su altı koşullarında her renk tonunun orijinalliğini yeniden üreterek doğru ve zengin renkler sunuyor. Hareket kontrolü işleviyle hem sesli hem de el işaretiyle çekim yapmak çok basit. Grup çekimleri veya yüksek sesli ortamlarda sadece elinizi kaldırmanız yeterli. Bisikletinizde veya motorunuzda ellerinizi kullanmadan sesli komut sayesinde doğrudan kayda girebilirsiniz.
Start recording.
Ace Pro'nun Free Frame isimli özelliği sayesinde 4:3 oranında çektiğimiz görüntülerimizi herhangi bir en boy oranında dışa aktarabiliyoruz. Bu sayede her klipten maksimum faydayı elde etmek için sosyal medyada yatay veya dikey formatlarda paylaşım yapabiliriz. Tabii ki sadece 4:3 oranında çekim değil, İstersek 16:9 veya daha sinematik bir görüntü için 2.35:1 olarak da kayıt alabiliyoruz. Ace Pro dahili birçok efekte sahip. Bunlar Time Shift, Time Lapse, Loop Recording, Slow Motion ve Star Lapse.
Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my They we hustle, but the night we boys by my side. Know that they ride or die. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know.
Peki INSTA360 uygulaması ile hangi efektleri kullanabiliyoruz? Görünmez selfie çubuğu artık Insta360'ın biliyorsunuz imzası gibi. INSTA360 uygulamasındaki algoritma selfie çubuğunun son çekimde kaybolmasını sağlıyor. Sonuçları doğrudan cihazımızda görebiliyoruz. Hareket bulanıklığı efekti ile ise ND filtremiz olmasa bile harika çekimler yapabiliriz. Artık uygulamada bir hareket bulanıklığı efekti ekleyebiliyoruz. Ace Pro aksiyonun nerede olduğunu bilen güçlü bir yapay zekaya sahip. Bu sayede INSTA360 uygulamasına bağlandığımızda paylaşıma hazır bir video oluşturup bizlere sunuyor. Buna ek olarak yapay zeka Highlight Assistant ile zamandan ve SD kart alanından tasarruf ediyoruz. Tek bir videodaki en iyi anları bulup incelenecek önemli anları kamerada gösteriyor. Ancak dosya yönetimi için neyin saklanacağına ve neyin silineceğine tabii ki siz karar veriyorsunuz. Ace Pro'nun kasası son derece sağlam tasarlanmış ve bu haliyle ekstra bir aksesuara ihtiyaç duymadan 10 metreye kadar su geçirmezlik sunuyor. Daha fazla dalmak istiyorsanız da sizlere dalış için özel bir case üretmiş. Ace Pro'ya isteğinize bağlı olarak onlarca aksesuar alabilirsiniz. Ürün yelpazesi oldukça geniş. Selfie çubuğundan mikrofon adaptörüne, hızlı okuyucudan dalış case'ine, ND filtreden özel taşıma çantasına kadar birçok aksesuara Klas Foto internet sitemizden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet, bu videomuzda da sizler için Insta360'ın Ace Pro modelini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.